yirminci yüzyılın ikinci yarısı insanlık tarihine damga vuran büyük savaşlara sahne oldu. Ancak bunların arasında öyle bir tanesi vardı ki sadece cephedeki askerleri değil, dünya kamuoyunu da doğrudan etkiledi. Bu savaş Amerika Birleşik Devletleri'nin süper güç olarak prestijini sarstı. Milyonlarca insanın hayatını kaybetmesine yol açtı ve ardında derin toplumsal yaralar bıraktı. O savaş Vietnam Savaşı'ydı. Vietnam Savaşı sadece bir askeri mücadele değil, ideolojilerin, politikaların, medya gücünün ve halk hareketlerinin iç içe geçtiği bir süreçti. Gelin şimdi bu kanlı çatışmanın kökenlerine, gelişimine ve sonuçlarına doğru bir yolculuk yapalım. Savaşın arka planı. Fransız sömürgeciliğinden Soğuk Savaş'a. Vietnam'ın hikayesi aslında on dokuzuncu yüzyılda başlar. Güneydoğu Asya'nın bereketli toprakları Fransa'nın iştahını kabartmıştı. bin sekiz yüzlerin ortalarından itibaren Fransızlar bölgeyi adım adım işgal etti ve Çinhindi adı verilen sömürgeyi kurdu. Pirinç tarlaları, kauçuk plantasyonları ve stratejik limanlarıyla Vietnam, sömürge düzeni için değerliydi. Ancak bu sömürgecilik halkın içinde derin bir bağımsızlık özlemi doğurdu. İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya bölgeyi işgal etti. Japonlar yenilince Fransızlar yeniden hakimiyet kurmaya çalıştı. Ama bu kez karşılarında çok güçlü bir direniş vardı. Ho Chi Minh liderliğindeki Viet Minh hareketi. Sovyetler Birliği ve Çin'den de destek alan bu komünist gerilla gücü Fransızlara karşı yıllarca savaştı. bin dokuz yüz elli dörtteki Dien Bien Phu Muharebesi ise dönüm noktası oldu. Viet Minh, Fransız ordusunu bozguna uğrattı ve sömürge düzeni çöktü. bin dokuz yüz elli dört Cenevre Anlaşması'yla Vietnam ikiye bölündü. Kuzeyde Ho Chi Minh önderliğinde komünist bir yönetim, güneyde ise Batı destekli kapitalist bir hükümet kuruldu. İşte bundan sonra Vietnam, Soğuk Savaş'ın en kanlı sahnelerinden biri olacaktı. Amerika'nın Vietnam'a müdahalesi. Amerika Birleşik Devletleri o dönemde domino teorisine inanıyordu. Yani bir ülke komünizme düşerse ardından bölgedeki diğer ülkelerde domino taşları gibi yıkılacaktı. Washington için Vietnam sadece küçük bir ülke değildi. Tüm Asya'nın kaderini belirleyecek bir test alanıydı. Başkan Dwight Eisenhower döneminde başlayan destek John F. Kennedy ile hız kazandı.
Amerika, Güney Vietnam'a askeri danışmanlar gönderdi, ekonomik yardım sağladı. Ancak gerilla savaşıyla başa çıkmak kolay değildi. bin dokuz yüz altmış üçte Kennedy suikastla öldüğünde Vietnam'daki Amerikan varlığı zaten ciddi bir boyuta ulaşmıştı. Onun yerine gelen Başkan Lyndon B. Johnson döneminde ise savaş tam anlamıyla patladı. bin dokuz yüz altmış dörtteki Tonkin Körfezi olayı Amerika Kongresi'ne geniş yetkiler verdi. Resmi kayıtlara göre Kuzey Vietnam tekneleri Amerikan destroyerlerine saldırmıştı. Bu olay tartışmalı olsa da Amerika için savaşın tam ölçekli başlaması anlamına geldi. Savaşın tırmanışı, Napalm, Agent Orange ve helikopterler. bin dokuz yüz altmış beşten itibaren Amerika, Vietnam'a yüz binlerce asker gönderdi. En güçlü ordulardan biri olan Amerikan kuvvetleri ileri teknolojiye güveniyordu. Helikopterlerle hızlı intikaller yapılıyor, devasa bombardıman uçakları ormanları ateşe boğuyordu. Amerika'nın kullandığı iki silah tarihe kara bir leke olarak geçti. Napalm bombaları ve Agent Orange adlı kimyasal. Napalm, insanları diri diri yakan, deriye yapışan yanıcı bir jeldi. Agent Orange ise ormanları yok etmek için kullanılan bir zehirdi. Ancak etkisi sadece ağaçlarla sınırlı kalmadı. Yıllarca doğayı, hayvanları ve insanları zehirledi. Halen Vietnam'da doğan çocuklarda sakatlıklara yol açıyor. Amerikan ordusu teknolojisine güveniyordu. Ancak Vietkong gerillaları çok farklı bir savaş tarzı benimsedi. Tüneller kazdılar, tuzaklar kurdular, köylüler arasında kayboldular. Gerilla savaşı süper gücü adeta bataklığa sürükledi. Medya ve kamuoyunun etkisi. Vietnam Savaşı'nın en önemli özelliklerinden biri tarihin ilk televizyon savaşı olmasıydı. Cepheden gelen görüntüler her akşam Amerikan halkının evlerine giriyordu. Yanan köyler, ağlayan çocuklar, yaralı askerler. Halkın savaş hakkındaki algısı hızla değişti. bin dokuz yüz yetmiş ikide çekilen Napalm Girl fotoğrafı tüm dünyayı sarstı. Küçük bir kız üstündeki elbiseler yanmış, çıplak halde sokakta koşuyordu. Bu kare Amerika'nın uyguladığı yöntemlerin acımasızlığını gözler önüne serdi. Amerika içinde protestolar giderek büyüdü. Öğrenciler, sanatçılar, sivil toplum kuruluşları sokaklara çıktı. Make Love, Not War sloganı tüm dünyaya yayıldı. Beatles'tan Bob Dylan'a kadar pek çok sanatçı savaş karşıtı şarkılar yaptı.
Dönüm noktaları. Tet Taarruzu ve My Lai katliamı bin dokuz yüz altmış sekiz yılı savaşın kırılma noktası oldu. Vietkong güçleri Vietnam yeni yılı olan Tet sırasında büyük bir saldırı başlattı. Amerikan ordusu saldırıyı püskürttü ama halkın gözünde bir şey değişti. A B D'nin aslında savaşı kazanamadığı anlaşıldı. Aynı yıl My Lai katliamı patlak verdi. Amerikan askerleri çoğu kadın ve çocuk olmak üzere yüzlerce sivili katletti. Bu olayın ortaya çıkması A B D'deki savaş karşıtı hareketi daha da büyüttü. Amerikan halkı artık bu savaşı desteklemiyordu. Nixon ve Vietnamlaştırma politikası. bin dokuz yüz altmış dokuzda göreve gelen Başkan Richard Nixon savaşı sona erdirmek istiyordu ama aynı zamanda prestij kaybı yaşamak istemiyordu. Vietnamlaştırma adını verdiği politikayla Amerikan askerleri geri çekilirken Güney Vietnam ordusuna daha fazla sorumluluk yüklenmeye başlandı. bin dokuz yüz yetmişte A B D savaşı Kamboçya'ya ve Laos'a dayaydı. Ancak bu girişimler sonuçsuz kaldı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Paris'te imzalanan barış anlaşmasıyla Amerikan birlikleri çekilmeye başladı. Savaşın sonu, Saigon'un düşüşü, A B D'nin çekilmesi Güney Vietnam'ın kaderini belirledi. bin dokuz yüz yetmiş beşte Kuzey Vietnam birlikleri başkent Saigon'u ele geçirdi. Amerikan helikopterleri Büyükelçilik binasından kaçmak isteyenleri tahliye etmeye çalışırken tarihe geçen görüntüler kaydedildi. O an sadece Vietnam Savaşı'nın değil, Amerika'nın da prestij kaybının sembolü oldu. Vietnam birleşti ancak bu birlik beraberinde büyük acılar getirdi. Savaş boyunca üç milyondan fazla Vietnamlı, elli sekiz binden fazla Amerikan askeri hayatını kaybetti. Milyonlarca insan sakat kaldı, göç etmek zorunda kaldı. Savaşın sonuçları ve mirası. Vietnam Savaşı sadece bir askeri çatışma değildi. Dünya tarihinde pek çok yönüyle ilkti. Süper güç A B D'nin ilk büyük yenilgisi oldu. Medyanın halk üzerindeki etkisi kanıtlandı. Savaş karşıtı toplumsal hareketler yükseldi. Kimyasal silahların insanlık dışı sonuçları gözler önüne serildi. Amerikan toplumunda Vietnam sendromu adı verilen bir travma başladı. Halk uzun yıllar boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nin başka ülkelere asker göndermesine şüpheyle baktı. Vietnam halkı ise savaşın bedelini çok daha ağır ödedi. Yıkılan şehirler, yok olan köyler, zehirlenen doğa ve milyonlarca kayıp.
Bugün bile Vietnam'da savaşın izleri silinmiş değil. Vietnam Savaşı yirminci yüzyılın en dramatik derslerinden biridir. Küçük bir ülkenin dünyanın en güçlü ordusuna karşı verdiği mücadele tarihe kazındı. Ancak bu zafer milyonlarca insanın hayatına mal oldu ve geriye şu soru kaldı. Bu savaş gerçekten gerekli miydi? Vietnam Savaşı bize gösterdi ki ideolojiler uğruna verilen savaşların bedelini en çok halk öder. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın.